Kendine öz bir güzelliği vardır. O güzelliği yaşayabilmesi insanın o zaman çok daha iyi bir yaşam tarzı oluyor.
Kartepe'de yalnız yaşayan, evinde düşmesi sebebiyle kolundan ve başından yaralanan 78 yaşındaki Hesna Ümran Kandoğdu, hastaneden taburcu olduktan sonra BÜYÜKŞEHİR'İN 'Hayata Tutun' projesine başvurdu. Ekiplerin tespiti sonrası Hesna teyzenin evinin çeşitli yerlerine tutunma barı yapıldı. Böylece evdeki yaşamı kolaylaştıran Hesna Ümran Kandoğdu, Büyükşehir'e teşekkür etti. Geçirdiği kaza sonrası Büyükşehir'den refakat desteği de gören Hesna Ümran Kandoğdu, "Büyükşehir'den gelen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Öz kızım ve öz oğlum gibi bana davrandılar. Allah hepsinden razı olsun" ifadelerini kullandı.
Ben düştükten sonra bunları yaptım ama düşmeden evlerinde bulundurmaları, Büyükşehir Belediyesi'ni aramaları yeterlidir. İkinci bir insan gibi kendine evde barınak diyeyim ben ona. Beni o ikinci bir ben yapıyor. Onun için bütün yapan, öneren, reisimizden tutun arkadaşlarımıza kadar hepsinden Allah razı olsun.